Değerli arkadaşlar, bu videomda da size Paha isimli çalışmamı tanıtmaya uğraşacağım. Devletimizin biz milletine yeni bir yatırım aracı sunmasını istemekteyim. İnceleyenlerin İş Bankası'nın C hisseleriyle benzerlik gösterdiğini belirttikleri çalışmamın bir gram altın artı yüz dolar artı yüz euronun toplam T L değerlerinin üçe bölünerek her gün değişken bir değer olarak hazine garantili bizlere altın, dolar ve eurodan koparacak, ilk başta sadece devlet bankalarında satılacak bir değerli kağıt basılıp satılmasının bizleri ekonomimizin yıllardır başına bela olan yatırım araçlarını hem bir süre uzaklaştıracak hem de devletimize ve hazinemize bir katkı aracı olacağı kanaatindeyim. Gerekli güven insanlara verilir ve satışa her Türkiye Cumhuriyeti numarasına belirli miktarda çeşitli kampanyalarla kısıtlı olarak verilirse sadece sırada sade vatandaşlarımız imkanları dahilinde bu kağıtları alabileceklerdir. Böylelikle alım sınırı olacağından paranın ağababaları değil de sadece milletimiz, devamlı devletimiz kazanacaktır. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz beğeni yapıp, yorum yapıp veya paylaşım yaparak gerekli ya da kişi ya da kurumların sesimi duymasına bana aracı olabilirsiniz. Teşekkür ederim.